Merhabalar herkese. Ee, bugün çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. Bir hikayeden bahsedeceğim. Bu hikaye üzerinden belki e, göstermesi mümkün olan bir şey olur. Aslında başka bir e, meseleyle ilgili, aslında benzer e, ilişkili bir meseleyle ilgili düşünürken bir an aklıma e, ben çocukken bana anlatılan bir hikaye geldi. E, belki siz de duymuşsunuzdur bu hikayeyi. E, şimdi bir ana sınıfında çocuklar var. E, aslında bu hikayenin bana anlatılışı farklıydı. Sonu yoktu. Sonunu ben ekledim. Ee, ana sınıfında çocuklar var ve herkese bir tane çikolata veriliyor. İşte herkes e, yiyor çikolatayı hemen ama bir, bir tanesi, bir tane çocuk yemiyor. Aslında hani bana anlatıldığı şekliyle bu e, tam da o yemeyen çocuğun e, övüldüğü bir yerden anlatılmıştı. Bak işte e, herkes hemen yedi çikolatasını. İşte bir tanesi işte çok akıllı, sakladı o çikolatayı. Şimdi herkesin çikolatası bitti, kimseye yetmedi. Herkesin gözleri o çocuğun çikolatası üzerinde. İşte burada bir şekilde bu saklama, o çikolatayı bir şekilde e, yememe ve o çikolatanın aslında diğerlerinin e, istediği bir noktada olması ve o iste, istenilen noktada olan şeyi taşıyanın da o çocuk olması üzerinden o çocuğun övüldüğü bir e, hikaye. Şimdi belki burada hani e, biraz düşünelim. Hani bu çocuk niçin bu çikolatayı sakladı? Şimdi şu bir gerçek ki o küçük çikolata, o bir tane çikolata kimseye yetmiyor. Gerçekten de e, herkesin tadı damağında kalıyor ki öyle olmuş ki diğer çocuklar da hala o e, çikolatasını yemeyen çocukta e, gözleri bu çikolatada hala. Şimdi bu çocuğun aslında çok iyi bildiği bir şey var. E, bu çocuğun çok iyi bildiği bir şey var. O da şu. O küçük çikolatanın, herkesin yediği o küçük çikolatanın kimsenin o beklediği hazzı tam anlamıyla karşılayamayacak olması. Yani bu çikolata kimseyi tam anlamıyla tatmin etmeyecek. Bunu çok iyi biliyor. O yüzden yemiyor. Bir şekilde saklıyor. Ama bu çocuğun bilmediği bir şey var onun yanında. Bilmediği şey de şu. O çikolatayı saklayarak o tam olarak tatmin olacağı, o çikolatayla, o zevkle tam anlamıyla tatmin olacağı e, hayalini sürdürmekle hiçbir zaman aslında o beklediği e, doyuma ulaşamayacak. Hani belki de bildiğini bilmediği bir noktada bu.
Şimdi aslında hikaye buraya kadardı ama bence hikaye şu şekilde bitiyor. Herkes pis pis bakışlarıyla o çocuğun gözleri çikolatasının üzerindeyken bir tane işte çocuk e, bir anda o çocuğun elinden çikolatayı alıp kaçıp yiyor. Yani şimdi çocuğun elinde ne kaldı? Hiçbir şey. Çocuk e, bir şekilde o bir tane e, küçük çikolatadan doğmuş oldu. Şimdi aslında hani bir, bu, bu anlamda e, bir prototip olarak e, nevrotik düzey bir e, e, hayalin bir temsili aslında. O hayal ne? Eğer ben bir şekilde e, tahayyülünü kurduğum, hayalini kurduğum o tam tatmin duygusuna ulaşamayacaksam elimdekinden de çok bir zevk almamın anlamı yok. Hı? Çünkü e, çünkü eğer ben bir şekilde onu saklarsam, bu zevki o anda e, karşılamazsam, o zevkin tam olarak beni tam anlamıyla doyuracağı hayalini bir şekilde hala cebimde saklamış olurum. Ama yersem o anda, o anda anlarım ki bu değilmiş. Tam olarak e, doymadım. Hala canım daha çok istiyor. Hı? Ama ben bir şekilde onu yemezsem, o azıcık da olsa o zevki sahip olmazsam, o zevkin beni tam anlamıyla doyuracağı hayalini yanımda taşımış olurum. Hı? Bu belki hani çikolata üzerinden gösterildi ama mesela bu birçok anlamda e, bu birçok anlamda e, gösterilebilecek bir şey. Mesela işte Nevroz'un belki parayla ilişkisi. Hı? Bir şekilde o parayı saklama, biriktirme, belki e, hiçbir zaman e, o parayı kendi keyfine harcayamama ya da öyle bir saklama ki gün gelecek ben bu paradan tam anlamıyla tatmin olacağım e, duygusuyla. Ama burada bir nokta var işte hani e, olacağın o küçük zevkten de oluyorsun. Yani en sonunda biri gelip çikolatayı çalıyor. Ya da en sonunda o biriktirdiğin parayla harcadığın bir şeyde anlıyorsun ki bu da değilmiş. Hı? Buydu aslında anlatmak istediğim. Teşekkürler.